Tüm dikkatlerin koronavirüsü salgınında olduğu şu günlerde Edirne Belediyesi hayatı paylaştığımız sokak hayvanlarını unutmadı. Günlük olarak beslenen sokak hayvanlarının daha iyi şartlarda yaşaması için yaş ve kuru mama takviyesi artırıldı. Sokak hayvanlarının fabrikalardan alınan artıklarla, yaş ve kuru mamalarla beslendiğini ifade eden Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, bazı fabrikaların koronavirüsü tehlikesine karşılık faaliyetlerine ara verdiklerini, bu nedenle de belediyenin yaş ve kuru mama takviyesini arttırdığını söyledi. Konuyla ilgili açıklama yapan Tanrıkulu, hayatı paylaştığımız sokak hayvanlarımıza bu zor zamanlarda daha da özen gösteriyoruz. Eski çöplükteki beslemelerimiz günde 2 kez olmak üzere devam ediyor. Lokantaların ve fabrikaların koronavirüsü nedeniyle kapanmasından dolayı belediye olarak fazladan mama alarak yaşam alanlarına koyuyoruz dedi.